Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azife. Ee, bu videoda G T A beş Online'da e, değişik planlarım var. Şimdi ilk olarak kasinoda başladım. Su şarkı çevireceğiz. Bir önceki videoda çevirmemiştik. Sanırım dördüncü bölüm oldu. Hemen çevirelim. Bakalım. Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika, arabayı göstereyim ben size, dur. E, sıkılmıyor mu buradan? Sıkılmıyor mu buradan? Arkadaşlar araba yine köşede. Yine göstermeyi unuttum. Heh, tamam. Bakın arkadaşlar, araba burada. Değişmiş. Formula bir vardı az önce. Yani daha önce. Şimdi bu var. Bakalım şey, çevirelim, inşallah araba gelir. Haydi bakalım. Tamam. Dönüyor. Çeviriyorum. Çevirdim. Evet. Bakalım ne gelecek. Araba gelsin. Hadi araba gelsin. Araba gelsin. Dur, arabada şey geldi. Ee, şey seviye X P geldi. Şimdi yine arkadaşlar buraya e, arabayla geldim. Bir yer alacağız. Orada bir şeyler yapacağız. Birazdan anlatacağım. Şimdi ilk olarak asansörle aşağı inelim ve bizim kral aralım yani. Ee, önceki videoda göstermiştim size. Ha, kral yani. Çok hoşuma gitmişti o araba. Yani bu arabalar arasında en çok hoşuma giden araba oydu yani. Çok güzel yani. Ne diyeyim daha. Arabanın rengini şey yapmıştım. Hızlı Öfkeli altıdaki Dominic Toretto'nun arabasının rengini yapmıştım ama birazcık böyle bir değişiklikler yapmıştım işte. Ee, arkasında rüzgarlık falan. Ondan sonra önü yok, onda var mı rüzgarlık? Neyse işte arkasındaki su beyaz. Bir de önündeki su e, motorun şeysi. Ne deniyorsa ona artık. Tamam. Şimdi ilk olarak ne alacağımı göstereyim size. Buradan e, su e, işte arasız alınan yerden arena var. Yani arena sahası. Buradan öyle. Bu olsun şimdi. İsterse bir dakika şimdi. Aa, bunlar güzel değil bunlar. Çok güzel su renginden belli.
beş milyon lira param var. İnşallah yeter. Çünkü buraya alsam bir de modifiye edeceğiz. Sadece burayı al almak yetmiyor. Bunu da alalım. üç milyon. üç milyon dört yüz bin. Ki bize daha bunların en iyilerini yapabiliyoruz. Hadi bakalım. İnşallah yeter paramız. Alalım. Olmadı o ee, daha sonra değiştiririz. Sonra buradan da araba alıyoruz arkadaşlar. Yani benim ben şunu merak ediyorum. Bu ne oluyormuş? Ha, değişik. Ama arkadaşlar benim ee, Dominator alsam ben. Yani ee, bir kere arabanın ilk görüntüsü bu hali bile çok güzel. Evet, şimdi modifiye ettik. Şöyle şekilli bir şey oluyor. Bunu alsam ben. Alalım. Neresi o? Arena Workshop. Oraya gönderelim. bir milyon sekiz yüz bin kaldı. Tamam, şurayı kapatalım şimdi. Orası e, arena neredeydi? Buraya yakın olması lazım. Oo, değilmiş. Ama olsun, sanırım arabamız hızlı sonuçta. Hemen gideriz. Hemen şey yapalım. Gidelim. Bunu vursak da önemli. Tamir ettik. Para bu. Evet, hemen gidelim oraya. Ondan sonra oradan o arabayı modifiye ediyoruz arkadaşlar. Şöyle zırhlı mırhlı çok şekil şeyler oluyor. Hmm, Dominator. Modifiye edeceğiz. Bakalım ve oyundakilerine bakalım. Türk var mı? Yok. Arkadaşlar şimdi bir de şöyle bir şey var. Ee, nedense bana hiç Türk denk gelmedi yani. Çok da zor geliyor yani. Hiç Türk denk gelmedi dedim. Özür dilerim, geldi. Birkaç tane geldi ama çok az geliyor. Zor geliyor. Yani ayda yılda bir serverda bir tane Türk oluyor. Şöyle hemen hızlıca kestirmelerden falan gidelim. Koşa koşa. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir gidelim. Geldik. Öyle direkt şuradan da alacağım arabayı. Heh. Bu arabayı da oraya koyalım. Ondan sonra bunu alır o bizim bir milyon dolarlık eve götürürüz.
Aa.
Hi, <laughs> I'm Bryony. We spoke on the phone.
Daha burası vardı. Burayı unuttum ben ya.
Uh, excuse me.
İlk defa girdiğim için.
Yes?
Neyse arkadaşlar, ben burayı keserim.
No, Chad. No, I have to work tonight.
Uzun sürerse eğer.
No, I am not breaking up with you.
Sürmezse bırakırım da büyük ihtimal uzun sürecek, o yüzden keserim ben burayı.
What are you, eleven? Grow up.
Evet arkadaşlar. Ee, sonunda şey bitti. Adı neydi onun? Şey işte. Nasıl, neydi? Ad-, unuttum ya. Ee, animasyon bitti. Evet, şöyle bakalım. Tamam, burası aşağı iniyor. Burası bizim çalışma odamız. Burası oturma için. Tablomuz var. Tablo var. Aşağı inelim. He, burası komple bizim bölümümüz yani. Yatağımız var. Vay, tuvalete bak. Tuvalet, banyo. Bir dakika, orada bir şey gördüm, o ne? He, tamam, orada giysi dolabımız var. Sıkamadım. Tamam. Burası arabaların modifiye ettiğimiz yer. Şuradaki karşıdaki su. Bakın. Sudayı da sanırım araba modifiyesi. Yani arabaları o modifiye şey yapıyor. Sonra bakın burada kocaman bir şey var. Buradan izleyebiliyoruz şeyleri sanırım. Sonra burada silahsı var. Sanırım o. He, bu da öbür öyle. O tırdakiyle aynı işe yarıyor. O tır videosunu da izlemek isterseniz yani sağ, sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Bu sanırım aracın, yani ya modifiye edeceğimiz aracın şey yapıyor. Buraları hemen hızlıca geçelim, modifiye etmeye zaman kalsın. Evet, işte burada. Dominator. E'ye basıp modifiyeciye götürelim.
So, what's up? What are we doing then?
Tamam. bir milyon lira. bir milyon yüz bin. Verdim gitti hadi. Kaldı altı yüz bin. İnşallah yetecek.
Okay.
Pek ümitli değilim ama. beş yüz yirmi bin. Yavaş ol aslan.
That looks badass.
üç yüz. Abo, ben hiç bu kadar olacağını beklemiyordum ya.
She's gonna run sweet.
Yani paro, paro, pahalı olacağını biliyordum ama ben bu kadar beklemiyordum. Tamam. Öyle önemsiz şeyler daha sonra ya. He, o, bu da o kadar önemli değil. İsmi sonra plaka önemsiz son. Üf.
Tamam, bu da çok fark yok. Ondan sonra onlar elli bin. Alalım hadi. Turbo da alalım.
You won't have no problems with that.
Hoplama zıplama. Yok. Samları yapalım. Evet şimdi. Tamam, öne bu. O kesin. üç yüz yirmi. Yok. Ah ah. Hem bu kadar beklemiyordum ya. Vallahi billahi yetmedi para. Ah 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 ah. iki yüz kırk bin. Böyle de olmaz ki. En iyisi biz bir dikenlere bakalım da. Burada mıydı? E, alamadı. beş bin sok pahalı diye bu da. Buna ne? Bunların pek bir etkisi yok zaten. Egzoz. beş yüz elli bin. üç yüz bin. Buna da yetmiyor. Hayda, yandık biz ya. Üf. Ne yapalım? Tamam, onlar zaten çok şey oynuyor. Hayda. Çok şeymiş bu ya. Çok pahalı bu. Yani tamam, ben pahalı olur diyordum da yani. Öh yani bu kadarına da. Bu nedir kardeşim ya? İlimizi kemiğimizi sömürdün ya. Şimdi bir şey bak sen. Öyle yaptık mı ne oluyor? He. Allah Allah ya. En iyisi arkadaşlar şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Ben videonun burasını keseyim, ben gideyim para kazanıp videoyu devam ettireyim. iki milyon lira falan anca kurtarır bizi. Ha, silahlar üç yüz yirmi bin.
Hey. Ben videoyu burada durdurayım. Evet arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonunda parayı toplamayı başardım. Gördüğünüz gibi iki milyon yedi yüz bin paramız var. İnşallah yetecek bu. Şimdi ilk olarak şöyle yine en önemlilerinden başlayalım. Motoru yapmışız. Egzoz ne kadarmış? on dokuz bin.
That looks badass.
Ee, bunu almışız. Kornaya geç. Bu muydu? O, o kadar önemli değil bunlar ya. Nerede o şeyi? Bu mu? Bu. üç yüz bin buna verelim.
Stay safe, right?
Diken yapayım mı ya? Yapayım mı diken? elli beş bin de ona gitti. Ama yetecek gibi ya. Uzun falan yetecek gibi. Isık yok ki. Isık görünmüyor ki. Isık arkada kaldı. Neon ekleyelim o zaman.
I think I just got a hard on. Nice.
Kırmızı. Heh. Tamam. Bu neydi? He. Şey. Ya bunlar yine öyle aman aman pahalı değil. Şöyle bembeyaz olsun ya. Onlar pek hoşuma gitmiyor bu. İsim de ekleyelim. Ford Mustang olsun.
Ooh, I like that.
Çünkü gerçek adı o. Plaka, boyası, heh, süspansiyon. Bunu indirelim. Şöyle.
Boom!
Alalım. Tekerlekler.
There you go.
Yok. Bunlar, bu tekerlekleri değişmem. Dumanını yaparım ama. Tekerlek dumanı ne renk olsun söyle. Kırmızı yapalım. Onu da kırmızı yapalım.
That's the one.
Ne var? Silah. Heh, silah. Değil. Heh. Tamam. Mayın ne olsun? M P olsun hadi. Y M P olsun. Evet. Başka bakalım bir. Bundan da yapalım. Tamam. Bakalım şöyle bir yapmadığımız bir şey var mı? Korna.
Hep onlardan yapıyoruz. Bunlar... Bu olsun hadi ya.
Oh yeah, sexy shit.
Tamam. Işık. Ya. Oo. Yapalım. Çok bir işe yarayacak mı bilmiyorum ama. Yeni bitti para. Az kaldı. Ama tamam. Arabaya da yapsam bir şeylerin soğuğu bitti. Bakalım şöyle yapmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum da. Ee, var mı yapmadığımız bir şey? Yok, yapmadığımız bir şey. Tamam. Tamam. O zaman komple sıkalım buradan. Arabamızı bir test edelim. Üf. Lazer atıyor yani. Bakalım bir. Oo. Bayağı da güzelmiş ha. Var ya. Bunlar çok güzel beş yıldız yapar ha. Aa, otobüs. Otobüse deneyelim bir. Silahla bir şey yapalım, test edelim. Buralarda böyle bana ateş eden biri var. Kim o? Silahları ayarlamak çok zor ya. Bakalım bir patlatması nasıl? İyi ya. Çok uzun sürmüyor patlatması. Şöyle polislere bir de kafa atalım. Aa. Özellikle şöyle hafif yandan vurdum mu ısırıyor arabaları. Ortadan vurduk mu ısıracak mı? Büyük ihtimalle ısırmaz. O ısırdı yine. Yine hiç fena değil. Bir de yandan vurdum mu daha iyi ısırıyor bak. Üf. Zır, hem zırhlı hem de şey. Güzel yani. Denemek istediğim bir şey var. Videonun sonunda onu deneyelim. Tek bombada patlıyor mu? Dur bakalım. Şöyle bir duralım bakalım zarımız gidecek mi? Polisler ateş etsin biraz. E, onlar etmesin.
Ateş et. Edin ateş. Bakalım sana. Oo. Kurşun geçiriyormuş, canımız gidiyor. Ama sorun yok. Yakalayabilirlerse tabi. Bir de havalimanında şöyle bir hızına da bakalım. Tamam. Çok kolay kolay patlamaz diye düşünüyorum. Ha, de, kendi değdi, kendi şey yaptı ya. Öldüm. Neden öldüm? Ölmemem gerekiyordu. Hayda, öldüm, arabada gitti. Eyvah eyvah. Hayda. İyi o zaman. O arabayı almaya gidelim. Videoda gidelim. O arabanın yanında da bitiririz videoyu. Tamam. Öyle usan motorumuzu getirtelim şuraya. Orada arkadaşlar bu üstündeki şey de o ee, hani o zırhlı şeyi, işte o az önce polislerle şey yaptığımız aracı almaya gittiğimi şey modifiye edeceğimiz zaman şey yapmıştım. Oraya gittiğimizde vermiş, verdi. İlk yani animasyon girdi ya. Animasyon girdiği zaman verdi işte. Tamam, güzel. Arabamız patladı olarak mı saydı? Patladı olarak saydıysa iyi, getirebiliriz.
Morse Mutual, how can I be of service?
Tamam, güzel güzel.
I'll do my best.
Şimdi geri götürtelim, onu getirtelim. Bakalım. Mekanik.
Shit, sorry, I can't get there at the moment.
Aa, getirmiyor. Niye getirmiyor? Orada arkadaşlar bir de yeni bir silah aldım. Onu göstereyim. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Şöyle su tabancası gibi. Hatta ben de master sanmıştım. Daha kötü bir şey sanmıştım ama değilmiş. Bakın ateş ediyorum. Uçtu. Ateş ediyorum. Uçtu. Mermi sorunu da yok bunun. Mermisi falan da bitmiyor. Şuna bir vuralım. Dedim yola gidelim.
Bak şimdi bak geliyor ya. Silah görecek. Ya ya da sen gel. Hoppa. Hu hu. Sıyırdı. E, direkt vurduğunuz zaman öldürmüyor. Ama böyle altına vuruyor. Bir dakika ya aman. Mesela arkadaşlar şöyle. Bir dakika, polisler gelsin, polisler üzerine göstereyim size. Hadi gelsinler çabuk. Koş git polisleri çağır. Yürü git.
What in creation?
Ha, arkamızdan geliyorlar. Hadi hadi. Bakalım otobüs işe yarayacak mı? Dur. Önden işe yaramayacağım tahmin ettim. Yandan bir tane vurursak devriliyordu neredeyse. Bakın şimdi arkadaşlar. Mesela başka bir adam ısıtıyor, böyle altına vuruyorsun, ondan sonra silah değiştirip onu öldürüyorsun mesela. Güzel işe yarıyor. Neyse şimdi şöyle bir şey yapalım hemen. Duvarın arkasında. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.